O zaman biz başlayalım arkadaşlar. Aynı başta konuştuğumuz gibi ankette en çok talep gören ikinci başlık olan bütçe kısmından bir değerlendirme yapalım. Bütçede de konuşacağımız kısımlar demin söylediğim gibi önce bütçe sistemleri olacak. Bütçe sistemlerinden özellikle bu Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçişle birlikte gelen soru sayısı hani istatistik olarak yıl olarak artmış oldu. Nedeni de şu, normalde 2-3 yılda bir soru getiren kısım her yıl soru getirmeye başladı. Çünkü Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine 2018 yılında geçtiğimizde bütçede de değişiklik olacaktı ama bütçe öyle bir noktaya geldi ki 5018 sayılı kanun hükümet sistemi değiştikten sonra değişti ama içi boş kaldı. Uyum yasalarına ihtiyaç vardı. Uyum yasaları çıktıktan sonra toparlanmış oldu. Dolayısıyla bütçeden adam akıllı soru 2020 ve 2021 yıllarında gelir oldu bizim için. Daha doğrusu bütçe sürecinden, bütçeden demeyelim de Türkiye'deki bütçe sürecinden, 5018 sayılı kanundan. O yüzden hala bizim için bütçeleme süreci çok değerli. Bu yılda gelecektir. Ama diğer taraftan gene önem kazanan bir başlığımız var. O da bütçe sistemleri. Şimdi bütçe sistemlerinde önce başlıksal olarak bir bütünlük göstereyim size. Bu sefer farklı gidelim. Hep parçadan bütüne gidiyorduk ya. Şimdi neleri işleyeceğimizi bir görelim. Arkadaşlar bütçe sistemleri kendi içerisinde ikiye ayrılır. Şöyle bir tablolaştıracak olursak bir geleneksel, bir de modern şeklinde biz maliyeyi aynı iktisattaki gibi ikiye ayırıyorduk. Aralarındaki farkı biliyorsunuz. Modernler Keynesyen düşünceye sahipler. Müdahaleci devlet anlayışını benimsiyorlar. Dolayısıyla burada devlet jandarma devlet faaliyetlerinin dışında artı bir de ekonomik sosyal hayata ne yapıyor?
Müdahale.
Ekonomik sosyal hayata da müdahale ediyor. Ama geleneksel yapı ekonomik sosyal hayata müdahaleyi kabul ediyor mu? Hayır. Meşhur bir cümlemiz var biliyorsunuz. Bırakınız yapsınlar, bırakınız geçsinler. Dolayısıyla burada devleti gelenekseller tamamen ne olarak görüyorlar? Genel kamusal hizmetleri yürüten mekanizma olarak görüyorlar. Yani jandarma devlet olarak görüyorlar. Biliyorsunuz jandarma devlet anlayışı fizyokrasiyle ortaya çıkmış bir görüş. Klasik iktisatta fizyokrasiden temelini aldığı için aynı yaklaşım burada da geçerli. Şimdi bu mantıkta bakacak olursak o zaman devlet sadece genel kamusal hizmetler yürütecekse geleneksel bütçe sistemleri son derece ne olacaktır? Sığ olacaktır. Yani harcama kalemi olarak içinde barındıracakları arkadaşlar adalet, savunma diplomasi. Hani geçmişi baz alırsan geçmişte eğitimin özelliğinden çok fazla bahsedemiyorduk. Her ne kadar şu an yarı kamusal olarak açıklasak da eğitim, sağlığı da bunun içerisine katabiliriz. Yani böyle minimize bir yapı ortaya çıkacak. Devletin faaliyetleri bu hizmetler doğrultusunda olacak. Ama modernlere döndüğünüzde devlet sadece adalet, savunma, diplomasi, eğitim, sağlığı yürütmeyecek. Devlet yeri gelecek özel mal da üretecek. Devlet yeri gelecek konjonktürel dalgalanmaları düzenlemeye çalışacak. Yani ekonomik istikrarı oluşturmaya çalışacak. Devlet çevre sorunlarını gidermeye çalışacak gibi gibi gibi. Çok fazla faaliyet türümüz söz konusu olacak modern yaklaşımda. Bu kapsamda hareket edersek zaten alt başlıkların mantığını daha net kavrarız. Gelelim şimdi bu alt başlıklarda nelerden bahsedeceğimize. Geleneksel yaklaşımlar kendi içerisinde ikiye ayrılıyor. Birisi klasik bütçe sistemi ki bunu sorularda klasik bütçe sistemi olarak görmeyebilirsiniz. Diğer isimlerini sormayı daha çok severler. Bir diğer ismi örgüt, bir diğer ismi harcama kalemi. Ne olduğunu açıklayacağız. Harcama kalemi bütçe sistemi ya da örgüt bütçe sistemi de deniliyor klasik bütçe sistemine. Klasik bütçe sisteminin sakıncalarından dolayı bakın burada unutmayın. Hani neden sonuç ilişkisi var. Klasik bütçe sistemi tarihte ilk bütçe olarak ortaya atılmış ama klasikler kendi düşünceleri içerisinde bir iki aksaklık olduğunu görmüş ve bu sistemi yenilemeye çalışmışlar. Ve yeniledikleri sistemle birlikte ortaya bir bütçe daha çıkmış. Ona da torba bütçe sistemi adı verilmiş. Tabii klasiklerin iki tane bütçe sistemi var. Ama döndüğümüzde modernlere arkadaşlar, modernler artık işin içerisine ekonomik sosyal hayata müdahale de girdiği için, devletin performansı devreye girdiği için yeni bütçe sistemleri oluşturmaya çalışmışlar ve sıralama olarak şöyle bir bütçe süreci ortaya çıkmış. Biri performans bütçe sistemi, performans bütçe sistemi. Diğeri program bütçe sistemi. En geniş kapsamlısı şimdi geliyor. Plan ve program bütçe sistemi. Bunun dışında bir tane daha devreye girmiş. Sıfır tabanlı bütçe sistemi.
Tamamen uluslararası standartların baz alındığı, dünya üzerinde hani yapı olarak başka bir bütçe sistemini temel alabilirsin ama standartlar açısından uygulanmayı devreye soktuğunda bir de uluslararası manada bir bütçe daha ortaya çıkmış. Ona da analitik bütçe sistemi denilmiş. Yani toplamda 7 tane bütçe sisteminden bahsediyoruz biz bütçe sistemleri içerisinde. Bu 7 bütçe sisteminden tekrar söylüyorum, ikisi geleneksel yapıdadır. Yani Adam Smith düşüncesi çerçevesinde ortaya çıkan bütçe sistemleridir. Geri kalan 5 tanesi modern bütçe sistemi içerisinde yer alır. Bizim için içerik olarak kesinlikle ve kesinlikle bilinmesi gerekenlerin yanına tik atıyorum. Geleneksel bütçe sistemlerini bilmemiz gerekiyor. Modernlerden de ilk üçünü çok çok iyi bilmemiz gerekiyor. En fazla soru zaten bu üçünden geliyor, haberiniz olsun. Çünkü birbirine yakın şeyler var. Aralarında da keskin farklar var. Özellikle o farklar üzerinden ÖSYM soru vurguları yapmaya çalışıyor. Biz başlayalım o zaman şimdi içerik anlatımına. Bütçe sistemlerinde önce geleneksel yapıdan başlayalım. Bir dedim ben buraya, klasik yani örgüt bütçe sistemiyle başladım. Klasik bütçe sistemi. Neden diğer adları devreye girmiş onu da konuşacağız. Ama onun öncesinde şunu söyleyeyim size. ÖSYM arkadaşlar artık işi tamamen yoruma çevirmeye çalıştığı için, yani soruları böyle uzata uzata bazı dokunuşlar yapa yapa sizi tuzağa düşürmeye çalıştığından dolayı artık sadece özelliklerini bilmek yetmiyor. O özellikleri yorumlayarak sakıncalarını da ortaya çıkarmamız lazım. O yüzden hani bazı kaynaklarda bu yapıldı, kitaplarda görürsünüz ama her kaynakta görmeyebilirsiniz. Biz şu şekilde gideceğiz sizinle. Özellikleri ve sakıncaları. Özellikleri ve sakıncaları. Öncelikle klasik bütçe sistemi. Nasıl bir bütçe? Bir nevi tanım yapmış olalım. Arkadaşlar bu bütçe sistemi unutmayın yıllık esasa dayanan denkliğin uygulandığı bütçe sistemidir. Çünkü biliyorsunuz Klasik bütçe sistemi geleneksel yapının içerisinde ve gelenekseller her zaman ne diyordu bize? Devletin ekonomik sosyal hayata müdahalesine ihtiyaç yok. Devlet sadece asli görevlerini yerine getirsin. Yani jandarma devlet faaliyetlerini yürütsün. Örneğin bu durumda kamu harcamalarım diyelim ki genel kamusal hizmetlerim doğrultusunda 100 birim. Dolayısıyla devletin ekstra bir icraatı olmayacağından dolayı elde etmesi gereken gelir de yapacağı harcama kadar olmak zorundadır. Yani kısacası her zaman bunların bütçesi ne esaslıdır? Denklik esaslıdır. O zaman aslında burada yazdığımız madde zaten geleneksel modern ayrımından ortaya çıkan bir madde. Doğru mu arkadaşlar?
Evet hocam.
Keza yıllık bilgisini de aynı şekilde yorumlayabilirim değil mi? Adamlar bir mali yılı, takvim yılını baz alacaklar otomatikman ve denkliği o mali yıl içerisinde sağlamaya çalışacaklar. Bir yıl içerisinde elde edilen gelir, bir yıl içerisinde yapılan harcama.
Evet.
Bu özellikler zaten bizim geleneksel yapımızdan geliyor. Şimdi dönelim klasik bütçenin devamına. Daha da net tanım oluşturmaya başlayalım. Arkadaşlar, klasik bütçe için tanımımızı biz şöyle yaparız. Deriz ki harcama kalemleri belirlenir. Her bir örgüte ödenekleri dağıtılır. Yani yapmış olduğumuz şu aslında. Genel kamusal hizmetlerimizi düşünürsek, hani demin bahsettik ya, sürekli artık dillere pelesenk oldu. Adalet, savunma, diplomasi. Diyorum ki kardeşim benim harcama kalemlerim bunlar ve bunlar için bir yıl boyunca yapacağım harcamalar, örneğin adalet için 50 birimlik harcama, savunma için 70 birimlik harcama, diplomasi için 20 birimlik harcama. Bunları topladığım zaman totalde 140 birimlik bir ne oluştu? Bütçe oluştu. Dolayısıyla arkadaşlar bütçemi belirliyorum. Harcama kalemlerime bunu ödenekler halinde ne yapıyorum? Dağıtıyorum. Klasik bütçe sisteminin varsayımı bu şekilde. Buradaki iki tane kelimeyi baz alalım şimdi. Harcama kalemleri belirleniyormuş ve ödenekler örgütlere dağıtılıyormuş. O yüzden diğer isimleri ortaya çıkıyor işte. Bir diğer ismine ne demiştik biz? Harcama kalemi bütçe sistemi. Bir diğer ismine de örgüt bütçe sistemi demiştik.
Örgüt bütçesi.
Peki şimdi sizinle biraz soru cevap gidelim. Hani yorumlamaya başlayalım. Genel bilgileri bunlar. Yorumlamaya başladığımızda bu adamlar sizce bütçenin dışına çıkılmasını isterler mi?
Hayır.
İstemezler.
İstemezler. O zaman bu adamlar denetimi güçlü tutmak zorunda mı?
Kesinlikle.
Evet.
Denetim güçlüdür. Bu bilgiden bir sakınca çıkaracağız sizinle. Denetim güçlüdür. Denetime önem verirler. Yıl sonunda denklik sağlanmış mı? Harcamalar doğru şekilde yapılmış mı? Belirlenen ölçüde gerçekleşmiş mi? Bunu esas alacaklar. Bir diğer soru arkadaşlar. Mesela savunma harcaması dedim ya ben. Örneğin yılın 7. ayı geldiğinde ciddi bir tehdit oluştu sınırımızda. Bütün kaynağımızı, hani savunmaya 70 birim ayırmıştık ya örnek olarak. Bütün kaynağımızı 7. ayda kullandık. Böyle bir durum, yani ortaya çıkan fayda mı sizce bu adamlara göre önemlidir? Yoksa yıl 12 ay kardeşim, 70 birimi 12 ay boyunca kullan dersek mi daha doğru olur? Yani bu adamlar için süreklilik mi önemlidir?
Bence süreklilik önemlidir. Çünkü geri kalan 5 ayda faydadan çok zararları olacaktır.
Aynen öyle. Bu adamlar arkadaşlar faydayı önemsemiyorlar. Devlet genel kamusal hizmetini yürütsün ve sürekli olarak yürütsün. Faydanın ne kadar oluştuğu benim için önemli değildir diyor bu adamlar. O zaman yazacağım son özellik de şu olacak. Harcama kalemlerinin
Bir tane şey düşünüyorum. Kendim gösterdim.
yıl boyunca...
Kamera kapalı ama yine de ben yapamıyorum. Korkuyorum.
Gevşek mi? Demiştir.
Özlem, bir şey mi oldu? Özlem. Neyse biz derse devam edelim. Özlem cevap vermedi. Harcama kalemlerinin yıl boyunca açık kalması istenir. Yani buradan şunu anlıyorum. Fayda önemli değil. Fayda önemsiz. Süreklilik esas. Zaten devletin hepi topu yapacağı genel kamusal hizmetler diyor bu sistemi ortaya atan vatandaşlar. Dolayısıyla buradan da yola çıktığımızda yıl boyunca bu hizmetlerin insanlara sunulması gerektiğini savunuyorlar. O zaman arkadaşlar gelelim biz sakıncalara. Bir, zaten bu adamlar genel kamusal hizmetler dışında hiçbir devlet faaliyetini kabul etmedikleri için herhangi bir uzun süreli fayda sağlayacak ya da sonuçları ilerleyen evrede ortaya çıkacak uzun vadeli yatırım yapabilme şansımız olur mu bu bütçe sisteminde?
Hayır.
Yıllık ve denklik esasları var. Dışına çıkamadığım için uzun vadeli yatırımları gerçekleştirmek güçleşecektir. Doğru mu?
Evet, kısa vadeli yatırımlar.
Aynen öyle. Şöyle diyelim, daha derli toplu cümle olsun. Uzun vadeli programların gerçekleştirilmesi güçleşir. Soru 2. Bu adamlar denetimi önemsiyorlar ve bu yüzden de yasal düzenlemelere gidiyorlar. Doğru mu?
Evet.
Evet.
Olası bir sorun çıktığında, bir aksilik çıktığında dur kardeşim böyle olmuyor, ben biraz farklılaştırayım harcamamı diyebilir misiniz? Yani bütçe kapsamının dışına çıkabilir misiniz?
Çıkamayız.
Çıkamazsınız. O zaman bu bütçe sistemi esnek midir, katı mıdır?
Katıdır.
Katıdır.
Katı bütçe sistemidir. Katı bütçe sistemidir. Bunun dışında çok fazla daha yorum yapabiliriz ama öyle laf salatası yaparak kafaları karıştırmaya gerek yok. Bence diğer başlığa geçelim. Hatta diğer başlığı şuradaki boşlukta kullanayım. İkisi arasındaki farkı da anlamış olun. İkinci başlığımız efendim.
Özlem'in mikrofonu açık sanırım, farkında mı değil?
Galiba farkında değil. Özlem'i o yüzden sessize alıyorum.
Evet. Aile içi sesleri çok fazla geliyor.
Şimdi dönelim torba bütçe sistemine. Arkadaşlar, torba bütçe sistemi de bir geleneksel bütçe sistemi. O yüzden torba bütçe sisteminin yıllık ve denklik esasları aynen klasik bütçedeki gibi karşımıza çıkmak zorunda, değil mi?
Evet.
Evet.
O zaman ben bunları hemen bir yazayım şuraya. Yıllıktır, denklik esaslıdır. Peki bu iki madde varsa, bu iki maddenin ortaya çıkardığı olumsuzluk, uzun vadeli programların gerçekleştirilmesi güçleşir ifadesi gene sakınca olarak karşıma çıkar mı?
Çıkar.
Evet.
Uzun vadeli programların gerçekleştirilmesi güçleşir. O zaman burada iki tane sakınca yazdım ya ben. İki sakıncadan birisini zaten biz ele almayacağız. Çünkü geleneksel yapı içerisinde bu ortaya çıkmak zorunda. Bu adamlar katı bütçenin olumsuzluğundan dolayı torba bütçe sistemini ortaya atmışlar. Zaten sorularda dikkat edin. Hep şöyle sorar ÖSYM. En esnek bütçe sistemi aşağıdakilerden hangisidir?
Torba bütçe sistemi.
En esnek bütçe sistemidir arkadaşlar. Buradaki katılığın olumsuzluğundan dolayı dönmüşler, en esnek bütçe sistemini oluşturmuşlar. O zaman aynı şuradaki gibi tanımı açıklayacak uzun bir cümleye dönelim. Torba bütçe sistemi dediğimiz şu. Diyor ki bana tanımı yapan akademik kaynaklar, ödenekler başlangıçta toplu olarak oluşturulur ve örgütlere dağıtılır. Yani ne yapıyorum biliyor musunuz? Hani klasik bütçe sisteminde aslında süreç şuna dönüyor. Savunma dedik, 70 birim dedik ya. Bu 70 birimi 12 aya dağıtacaktık, doğru mu? Her ay, hatta her gün ne yapacağımız tek tek belli.
Doğru.
Ve buna göre ödeneğimizden her ay kullanım gerçekleştiriyoruz. Her gün kullanım gerçekleştiriyoruz. Burada ise şöyle yapıyor. En baştan diyelim ki savunmaya 100 birimi belirliyor. Toplu bir biçimde idareye gönderiyor. İdare ondan sonra bunu zamanında kullanmış, zamanın dışında kullanmış, farklı bir yere yönlendirmiş, aynen belirlediği ölçüde kullanmış. Buna bakmıyorlar. Arkadaşlar, o zaman size bir sorum var. Önce önemli bir avantajdan bahsetmemiz lazım. Mesela o dönemlerden, geçmiş dönemlerden, 1800'lerden, 1700'lerden bahsedersek, eğitim, sağlık, özel kesimin çok fazla bulaşmadığı faaliyetler, doğru mu?
Doğru.
Ama tüm topluma dağılan, yani tabanı en geniş diyebileceğimiz harcamalar, doğru mu?
Evet.
Toplu ödenek oluşturulursa bu tip harcamalara daha çok önem verilebilir mi o zaman?
Verilir tabii.
O zaman önemli bir özellik daha yazdım. Eğitim, sağlık gibi geniş tabanlı, neyse şu an kapanmıyor, sonra kapatacağız. Geniş tabanlı faaliyetlere daha çok önem verilebilir.
Eğitimin, sağlığın önemi artmış oluyor. Peki dönelim o zaman sakıncalara arkadaşlar. Böyle esneklikte bir bütçe varsa denetim zorlaşmaya başlar mı?
Evet. Hayır.
Denetim güçleşir.
Aa, evet. Denetlemek zorlaşır. Evet.
Evet, denetlememiz zorlaşacak ne yazık ki. Aynı zamanda arkadaşlar sonuçta adama ödeneği toplu verdim ve inisiyatif alabiliyor bu adam. Tabii ki yıllık ve denklik esasları içerisinde, klasik bütçe sistemi varsayımı içerisinde ama sonuçta inisiyatif alabildiği için israf riski artar mı?
Evet, artar.
Artar.
İsraf riski artar. Bak dikkat et. Önce klasik bütçe sistemini ortaya çıkarmışlar kendi düşünceleri doğrultusunda. Katı uyguladıkları için sorun yaşamışlar. Sonra dönmüşler en esnek bütçe sistemini oluşturmuşlar ama tıpkı her güzel şeyde olduğu gibi ortaya gene bir olumsuzluk çıkmış. İsraf riski artıyor, denetim güçleşiyor, uzun vadeli politikaları gerçekleştirmek güçleşiyor. Bunlar temel sakıncalarımız arkadaşlar. Ne kadar vaktimiz kaldı? 8 dakika. O zaman şöyle yapalım. Şu an saat 22.08. 22.15'te başlayalım.
Tamamdır hocam.
Tamam hocam.
Çeyrek geçe görüşüyoruz.
Görüşürüz.
Görüşürüz hocam.